Görsel İşitsel Teknoloji kanalımdan herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimizde servo motorlarla devam ediyoruz. Bundan önceki videolarımızda step motorlar ve DC motorları görmüştük. Bugün sizlerle birlikte Arduino ile servo motorlar nasıl kullanılır bunu kavrayacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino ile birlikte servo motorların kullanımını kavrayalım. Servo motorlar her ne kadar ismine motor dense de tam tur dönemeyen motorlardır. Servo motorlar step motorlar ve DC motorlara göre 360 derecelik bir döngüye sahip değillerdir. 360 derecelik döngüye sahip olan servo motorlar da bulunmaktadır. Servo motorlar genellikle robot kollarda ya da belli bir açıyla sadece sağa ya da sola, yukarıya ya da aşağıya gibi 180 derecelik açılarda kullanılabilecek motor tipleridir. Servo motorların teknik özellikleriyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz kanalımdaki Elektronik Öğreniyorum serimin içerisindeki motorlar videomu izleyebilirsiniz. Bugün ben sizlerle birlikte piyasada en çok bulunan Servo SG80 diye geçen modelini kullanacağım. Zaten servo motorların kullanım mantığı aşağı yukarı aynıdır. Sadece motorların çalışma voltajları ve güçlerine göre çeşitliliği artmaktadır. Arduino ile birlikte bir servo motorun nasıl kullanılabileceğini kavradığınız zaman marka ya da model ne olursa olsun bütün servo motorları aşağı yukarı aynı metotla kullanabilirsiniz. Şimdi bir servo motora birazcık yakından bakalım. Özelliklerini inceleyerek Arduino ile birlikte nasıl kullanabileceğimizi kavrayalım. Görmüş olduğunuz bu motor Micro Servo SG90 modeli diye geçiyor. Bu motor yaklaşık olarak 1 kilogramlık bir yükü taşıyabiliyor. Yani 1 kilogramlık bir yüke kadar güçleri taşıyabiliyor. Servo motorların 3 tane bağlantı yapısı bulunur. 3 tane bağlantı pini bulunur. Bunlardan bir tanesi artı voltaj, bir tanesi eksi voltaj, bir tanesi de Arduino gibi bir mikro işlemciden sinyal göndererek motorun hangi konumda bekletilebileceğini ayarladığımız bağlantı pini. Hangi servo motoru kullanırsanız kullanın 3 tane bağlantı pini bulunur. Siz bu motorun besleme voltajına göre dışarıdan besleme yapabilirsiniz. Bu mikro servo motor 5 voltla çalışabiliyor. Arduino gibi bir güç kaynağından bu motoru kullanabiliyoruz. Arduino ile bu motoru sürebiliyoruz. Tabii ki sadece bir tane bir servo motor kullanacaksak Arduino'ya doğrudan bağlamamızda herhangi bir sakınca yok. Herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. Ama bu motorlardan 8-10 tane kullanacaksak Arduino'ya doğrudan bağlamak yerine dışarıdan harici beslemeyle beslememiz gerekecektir. Bu servo motor 180 derecelik açıyla dönebilmekte. Şu anki bulunduğu konuma 0 dersek 180 derecelik bir açıyla bulunduğu noktadan 180 derece olarak sağa ya da sola dönebilmekte. Ama 360 derecelik dönebilen bir motor değil. Servo motorlar genellikle 180 derecelik açılarla dönerler ama 360 derecelik olan servo motorlar da bulunmakta.
Bu servo motorların içerisinde yapısı gereği bir tane potansiyometre bulunmakta. Bu potansiyometreden alınan veriler aslında motorun hangi açıda kalacağını belirliyor. Servo motorlar açısının daha önceden belli olan ya da hangi açıda olduğunu bilmemiz gerektiği projelerde kullanılan motorlardır. Biz buna motor diyoruz ama sizin önceki motor tiplerinden alışık olduğunuz step ya da normal DC motorlar gibi sürekli dönebilen motor değil. Öncelikle bunun ayrımını göz önünde bulundurmanızı isterim. Şimdi bu motorumuzu Arduino'muza bağlayalım. Nasıl kullanabileceğimizi kavrayalım. Bu servo motorun 3 tane bağlantı yapısı bulunmakta. Kahverengi, kırmızı ve sarı. Kahverengi eksi GND hattına bağlanacak. Kırmızı artı 5 volta bağlanacak. Turuncu ise Arduino'muzun herhangi bir PWM pinine bağlayacağız. Arduino'muzun üzerinde bildiğiniz gibi 3, 5, 6, 9, 10, 11 nolu pinlerimiz PWM pinlerdi. Bu PWM pinlerden bir tanesini kullanacağız. Ben şimdi hemen bağlantılarımı yapıyorum. Kırmızıyı Arduino'mun 5 voltuna takıyorum. Kahverengiyi Arduino'mda eksi hatta bağlıyorum. Turuncu ise Arduino'mun 9 numaralı PWM pinine bağlıyorum. Bağlantı sadece bu kadar. Sadece bir tane motor kullanacağımız için Arduino'muza bu şekilde doğrudan bir bağlantı yapabiliriz. Eğer ki daha fazla motor bağlayacak olsaydık motorumuzun beslemesini dışarıdan harici olarak alacaktık. Arduino'muzun eksisini ve sadece sinyal pini olan PWM pinini kullanacaktık. Ama bir tane motor olduğu için şu anda Arduino'ya doğrudan bağlantı yaptım. Bağlantımız bu kadardı. Şimdi Arduino 7 programımızı çalıştırıp kodlamamıza başlayabiliriz. Servo motorları Arduino ile birlikte kullanmak aslında çok da zor değil. Oldukça çok basit ve kısa kodlarla birlikte servo motorumuzu çalıştırabiliyoruz. Çünkü bir kütüphaneye sahip servo motorları çalıştırmak için Servo H kütüphanesini kullanıyoruz. Şimdi projemin içerisine include servo H kütüphanemi dahil ediyorum. Servo kütüphanemi dahil ettikten sonra bir servo nesnesi oluşturacağım. Servoyu çalıştırabileceğimiz bir tanımlama yapacağız. Buraya da servo git diyebiliriz. Ve daha sonra servomuzun hangi pinde bağlı olduğunu void setup'ın içerisinde söyleyeceğiz. Bunu da yine servo git diye tanımladığımız satırla söyleyebiliyoruz. Servo git nokta atak diyerek 9 numaralı pinin bizim servomuzun pini olduğunu söyledik. Bu sinyal piniydi. Artık void loop'un içerisinde. Şimdi servo motorumuzu çalıştırabiliriz. Bunda servo write komutunu kullanacağız. Hemen oluşturmuş olduğumuz servo git write komutunu kullanarak servo motorumuzun hangi pozisyonda durması gerektiğini söyleyeceğiz. Evet, servo motorumuzun ilk adımı için servo motorumuza ilk komut verebileceğimiz, servo motorumuzu ilk çalıştırabileceğimiz satırlarımız bu kadardı arkadaşlar. Tortopu gördüğünüz gibi 3-4 satır kodla servo motorumuzu çalıştırabileceğimiz kodları oluşturduk. Servo motorlarla ilgili dikkat edeceğimiz konu aslında şu anda bizim bu 13. satırdaki kodumuz arkadaşlar. Yani servo write komutu.
Write komutuyla biz parantez içerisine yazdığımız değer servonun bulunacağı açıyı belirtiyor aslında. Ben 100 dedim. Yani 100 derecelik bir açıyla bekleyeceği noktayı söyledim. Bu 0 ile 180 arasında değişebilir arkadaşlar. Çünkü benim motorum 180 derecelik bir dönüş açısına sahip. Buraya 0 ile 180 arasında gireceğim değerlerde motorumun pozisyonunu ve konumunu belirleyebiliyorum. Şimdi kodlarımızı Arduino'muza gönderebiliriz. Şimdi motoruma biraz yakınlaşmak istiyorum artık. Bu motorumuzun üzerindeki çizgi bizim motorumuzun hangi konumda olacağını söylüyor. Biz 100 olarak burayı belirledik. Bu çıkabiliyor. Bunu istediğimiz bir pozisyona göre ayarlayabiliyoruz. Şu anda 100 dediğimiz zaman servomuzun bekleyeceği açı bu oldu. 0 yapıp tekrar kodlarımı gönderiyorum. Yani 0. açıya gitmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 0. açıya geldi. 180 dediğimiz zaman ise tam bunun karşısına, yani dönerek tam 180 derecelik bir açı çizmesi gerekiyor. Şimdi 180 diyorum. 180 derecelik açıyla dönmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tam 180 derecelik açıyla döndü. Servo git nokta write komutu içerisindeki parantezin içerisine yazmış olduğumuz rakam bizim servo motorumuzun hangi açıyla bekleyeceğini söylüyor. Biz buraya girebileceğimiz değerleri, buraya tanımlayabileceğimiz değerlerle motorumuzun nerede hangi açıyla bekleyeceğini belirleyebiliyoruz. Eğer ki biz birden fazla konumda beklemesini istiyorsak ya da bir şey olduğu zaman bir noktadan bir noktaya gitmesini istiyorsak servo write komutu içerisindeki belirleyeceğimiz 0 ile 180 değerlerini konumlandırarak istediğimiz açıda motorumuzu bekletebiliyoruz. Şimdi bu motorun kullanımını biraz daha pekiştirmek için projemize bir tane potansiyometre ekleyelim. Potansiyometrenin konumuna göre, potansiyometrenin durumuna göre motorumuzun 0 ile 180 derecelik açılar içerisinde dönmesini sağlayalım. Şimdi devre şemasını paylaştığım şekliyle bağlantılarımı yapıyorum. Evet, servo motorumu hemen buraya, bu kağıdın altına bağladım şu anda. Bağlantımı bu şekilde yaptım. Servo motorum burada. Şu şekilde gösterebilirim size. Bu şekilde açılı bir kağıt hazırladım. Hemen projeme potansiyometremi dahil ediyorum. Define pot A0 diyerek potansiyometremi kullanacağımı söyledim. Ve potansiyometremin pozisyonunu belirleyeceğim bir tane de pozisyon değişkeni tanımlıyorum. Void setup'ın içerisinde seri haberleşmemi başlattım. Çünkü potansiyometremizden aldığımız değerleri ve dönüştürdüğümüz değerleri, daha doğrusu açı değerlerini de görebilelim diye. Void loop'un içerisinde artık potansiyometreden verilerimi okuyorum. Ve pozisyon değişkeninin içerisine atıyorum. Bildiğiniz gibi bizim Arduino'muzun analog pinlerinden 0 ile 1023 arasında değerler dönüştürülüyordu. Benim servo motorum ise 0 ile 180 arasında değerler alabiliyor. Dolayısıyla bunu yeniden dönüştürmem gerekiyor. Bunu da map fonksiyonu ile yapabiliyorduk. Şimdi hemen map ile pozisyon içerisine attığım 0 ile 1023 değerini 0 ile 180'e düşürüyorum.
16. satırda şunu söyledik. Bizim pozisyon diye bir değişkenimiz var. 0 ila 1023 arasında değerler alıyor. Sen bunu 0 ila 180 arasına düşür. Artık şimdi yazdırabiliriz. Bizim servo write komutumuzun içerisine artık pozisyon diyebiliriz. Yani potansiyometreden okuduğumuz değerlere göre motorumuzun istediğimiz noktada durmasını sağlatabiliriz. Kodlarımızı şimdi Arduino'muza gönderiyorum. Evet, şu an 0 değiştirdiğim zaman bu şekilde dönüyor. Tabii benim istediğim yerlerde dönmüyor. Bunun için sıfırda durduğunu gördüğüme göre benim şu şekilde bir değişiklik yapmam gerekiyor. Hemen bunu çıkartıp sıfır pozisyonuna göre ayarlıyorum. Ve artık potansiyometremi çevirdiğim zaman 0 ile 180 arasında istediğim bir yerde, istediğim bir noktada bekletebiliyorum. Şu an potansiyometremi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi ve seri ekranlarından takip ettiğiniz gibi 0 ile 180 arasında servo motorumuzu istediğimiz bir noktada artık durdurabiliyoruz. Potansiyometreden okuduğumuz değerlere göre servo motorumuzun pozisyonunu belirleyebiliyoruz. Yine herhangi bir sensörden aldığınız değere göre, bir joystick'ten aldığınız değere göre servo motorunuzun konumunu ve pozisyonunu aynı mantıkla kullanabilirsiniz. Servo motorlarla ilgili yine kanalımızda ilerleyen günlerde örnek projelere devam edeceğiz. Ama bugün temel manada bir servo motorun kullanım mantığını kavradığımızı düşünüyorum. Bugün sizlerle bir servo motorun Arduino ile birlikte nasıl kullanabileceğini kavramış olduk. Bir örnekle de bunu pekiştirdik. Servo motorlar diğer motorlardan farklı olarak sizin istediğiniz noktada, sizin istediğiniz açıyla, istediğiniz zaman bekletilebiliyor olmasıdır. Servo motorlarla ilgili merak ettiğiniz konular varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizlerden gelen yorumlardaki örneklere kanalımızda yer vermiş olalım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.